Merhaba arkadaşlar, ben Burak, bugün yanımda Mehmet Seyit var. Sizlerle birlikte Hunger Games'in ikinci bölümündeyiz. Yalnız gerçekten yana yanayız ama bakın.
Yani Survivor Games'in iki. Ya koşamadım.
Hoppa, vuracak eşya aldım.
Ama kimse... Gel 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 direkt buraya.
Arkadaki sandığa ne çıktı?
Tahta kılıç.
İyi. Adam şuradaki karpuzu kesiyor. Karpuz mudur nedir anlamadım. Daha çok turşuya benziyor.
Yani ciddiyetim.
Adam var, adam adam adam.
<laughs>
Boost ver.
Daha çok.
Oy, Mehmet çok güzel zırhı var.
Hadi. Tamam aldın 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 aldın.
Sen boost ver, koş boost ver. Bir tane daha.
Tamam GG.
Arkandaki sandal orada taş kılıç çıkacak hissettim.
Bir de başka bir şey çıkmıyor. İki tane chest varmış.
İşte o en baştakine. Neyse sen ona git, ben diğerine gideyim.
Tahta kılıç çıktı. Ben kılıcı almayacağım. Çünkü
Tahta kılıcı al, benim tahta kılıcım yok. Adam var Mehmet, yardım et.
gel. Sen tahta kılıcı
Arkandayım. Tahta kılıcı at. Tahta kılıcı at.
al. Nerede adam?
Şuradaydı. Gördün mü?
Aa gel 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 gel.
Onu da alırsak full demirim ben.
Sen niye?
Ben alırım çünkü. Senin gibi olamam.
Lan yürü git. Adam az önce kim boost verdi? Ben vermeseydim gidiyordun.
Gerizekalı.
Adamı alamayacaktın.
Team dedim. Tamam dedi galiba. Anlayamadım. Ay.
Hadi adam düşürebilirim. Adam düşürsem helal bana.
Oha, kilaro.
Tamam cici ya. Burak vurma.
Özür la. Kazayla vurdum lan. Adam arkanda.
Oğlum sıçarım ağzına. Ama gerçekten.
İşte hey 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 3 canım var. Kovalıyorum ama.
Neyse dur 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 gel gel gel. Aç mısın?
Yedim yedim yedim.
Hı.
Gel yukarı çıkalım.
Tamam ben ya adam ya kovalayayım.
Kovalıyorum. Adam kovalayalım, gel gel.
Zırhımız iyi.
Ya, adam öyle bir vurdu ki.
Ha.
Adam iki vurdu ya.
Adam kaçma.
Adam ikimize aynı anda vuruyor bir de.
Adam ikimize tek dalıyor.
Nasıl oluyorsa artık.
Yani bu hack değilse
Bize bana boost verme. Yarı can, iki canım varmış. 2,5 oldu.
boş ver.
Orada adam var arkanda. Kaç.
Ağzına sıçayım bir buçuk kalp.
Kaç, gel gel buraya gel. Buraya gel.
Burak kaç kaç, oraya gitme ya. Gel yemek ye.
O adam kaçıyor, adam kaçıyor, adam canı az, gel gel.
Ben o adama gitmeyeceğim ki.
Gel kaçalım kaçalım. Benim canım da 1,5 2. Anladın?
Ama bari pastayı biraz yedim de. Hadi yardır.
Bekle zırhımı giy. Hadi gel. Var ya.
Ya adam benim canım team nate. Neyse buraya yardıralım.
Oradan da düştüysen.
Eğer adamlar team olursa var ya ben ne yapayım adamlara.
Bak ne yazdım kanki.
Ne?
O da ok dedi.
<laughs>
Almamışlar. Üstteki sandığı da almamışlar. Sen üstteki sandığa git.
İşte sandık var mı hele bir onu söyle.
Var var. Gittin mi? Ne çıktı?
Ya çok kötü şeyler çıktı. Full leather oldum lan neredeyse. Yani full leather değil de biraz demir var da. Açım. Yemeğin var mı? Tamam ben biraz sen de ye.
Açlık sıfır. Kırılmıyor da.
<laughs> Sorun orada.
Abi ya.
<laughs> Ya Rabbi. Suya atlamayı bilmiyor musun?
Adam var.
Nerede?
Canın kaç?
Neyse canım iyi ya. Full neredeyse.
Adam demir baltalı. Boost ver.
Oğlum nasıl vereyim lan? Adam hacker bak. Yok adam hacker değilmiş.
Nereden biliyorsun?
Adam laggermış.
Bana vur Mehmet, vur.
Aramızda 80 blok fark var. Suya girmekle çok büyük bir hata yaptım.
Boş ver ya, yürü ya, yürü ya.
Oğlum neyse. Oradaki chest'i al.
Boost ver, boost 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 boost. Kılıç da verdi ya, <laughs> eliyle vermiş.
Elle verdim lan. Kılıçla verseydim o ölmüştü şimdi.
Al kazandın. Bunları
Buday.
Oo sana eşya var.
Chest'in içinde mi? 10 kişi kaldı. Video çıkarsa iyidir.
Ne? Ne çıktı?
Şimdi ne çıktı yani? Bir tane double chest vardı da o da
O double chest alınmıştır la. Gidelim mi yine de? Adam! Aynı adammış ya, boş ver salla.
nerede? Saldırsak alırız da. La üf, bir çıkamadım ya.
Mehmet Seyit.
Ne?
Yanlış yazdım.
Sağ ol.
Kızdır.
Abi. Ya, kedileri öldürmeyi çok seviyorum.
Oğlum kedi sesi geldi, bana ödüm koptu lan.
Niye?
Oğlum ilk kez Minecraft'ta kedi gördüm. Böyle rengarenk kedi.
Evet, bir anda yanlış yere gelmişiz. Karşı adada ya.
Ya döndük aynı yere geri geldik. Karşı adada da sen neredesin?
Oo, harika parkur yapıyor. Dedi ve düştü.
Neredesin?
Görmüyor musun?
Oha lan, nasıl oraya çıktın?
Allah'ım. Çocuğa akıl fikir ver.
Yok lan, birden göremedim seni. Ben diyorum ne parkur, yukarı doğru parkur mu yapıyor dedim.
O parkuru sen geçebilirsin değil mi?
Geçebilirim de fazla gaza gelme.
Şurada pasta var, pasta yiyeceğim. Kendi yemeğim az zaten.
O pastayı ben koymuştum biliyor musun? Az önce adamdan kaçarken. Aa, kedi. Kedi!
Mehmet gel ya.
Keseceğim, çare yok. Hem de bir tane değil, 5 tane. <laughs> Siz ne yapmışsınız anasını?
Oha basıyor.
Nasıl?
Aa, suya girdi. Öldü.
<laughs> Zayıf noktalar suymuş.
İşte hadi gidelim. Ha, senin rotan vardı ya.
Ne?
Adam var ortada.
Hangisi?
Ortada adam var. Gidelim mi? Ortada adam var gerizekalı.
Gidelim de ben.
Beni yalnız bırakmış gidiyor.
Ah. Hadi gel kesek. Team diye deme lan.
Team Base gerizekalı seçeceğiz lan.
Ya biliyorum değiliz de adamın zırhı süper. Adam bir baktı, aman tanrım iki kişi. Oğlum adam bana vurdu da vurdu.
Kaç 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 sen. Benim canım yok.
Lan koş, vuramadım. Oha, adam havada kesti resmen. Lan bütün eşyaları sen aldın lan, bana zırh ver.
Full demir oldum, hayırlı olsun.
Bana
<laughs> Sanma.
aynı eşyayı veriyor ya.
Oo, demir yapayım ben, demir kılıç. Ya sen?
Aa, fazladan demirim var mı?
Var.
Ya kaç tane demirim var?
2.
Öf.
Al Mehmet, sana fazladan eşyalarımı vereyim.
Ya hepsi gereksiz ama yemek var. O da bir şey sayılır.
Atladı arasına ya. Adam adam adam.
Bak adam. Oğlum sıçarım senin adamına da, yeter ya, ne adammış anasını. Ama gerçekten adam. Gel team team team.
Diyor ki please değil.
Please team. Ha, tamam tamam. Lütfen team. Team team. Yok lan, gel deathmatch'e kalalım. Adam diamond kılıç lan.
Yani kesin.
Tamam.
İşte diamond kılıcı sana buradan diye yemin ederim ki seni burada öldürürüm.
Gel ortaya gidelim öyle. Ya da bu yukarı çıkalım.
Mehmet.
Vallahi vereceğim.
Çocuk korkuyor.
Oğlum adam gelirse yeniden biz ayva yeriz.
Mesela çık oradan. Aşağı in sen.
Ha. Ha, çıktım ben köşeden.
Hah, ver.
Bırak. Ha.
Sana demiri vereceğim. Ver. Al bunu.
Tamam sen at bana. Al.
Oo, diamond kılıç.
Neyse bu el bizde ya.
Aa, sandık değilmiş yok.
Tamam inşallah.
Ben pantolonumu atayım.
Göğüslüğün var mı fazladan?
Var.
Demir ama.
Al.
Ya demir zincir. Oğlum demir de zincir dedik ama bekle ben gereksizlerimi buraya atayım.
Ben gereklilerimi aşağı atıyorum.
Ha, yayın var mı?
Var. Okun.
Var. 5 tane.
Ver lan ver, ben senden daha okla daha iyiyim.
Tamam bir saniye. Buraya bir sürü eşya attım lan.
Çöp. Neyse. Hadi hadi mesela şurada adamlar var. Sen bana oku ver de. Ne yapıyorsan yap.
Al.
Lan tek hepsini tek yapsaydın hepsini birden. Abi şu an envanterimde neler var biliyor musun?
Neler? Ya keşke orada.
Envanterimde bir da elmas kılıç, 2 yay, 3 ok, 4 pişmiş tavuk, 5 ekmek, geri kalan her şeyim boş. Ha, altın çubuk var. Başka hiçbir şeyim yok.
Hepsini boşalttın mı?
Hı hı. Gereksiz lan.
Dur bekle lan.
Ortadayım, gel gel gel, adam var.
Nerede?
Oha, hiçbir sandık alınmamış. Yok.
Yemin et.
İki sandık açtım. Aa.
Oha.
Sandıklar mı yenilenmiş? Oha.
Hayır.
Neyse.
Ha, ben ekmek de yapayım hemen bir dur. Beni koru.
Ben seni korurum ya. Adam ismi mi gördün?
Tamam 6 tane ekmek.
F3A yapıyor. Ben F3A'da kötüyüm, sen yapsana kanki.
Ya F3'lerde nasıl insan kötü olur söyleyebilir misin?
F3A yapıyorum, adam göremiyorum o kadar. Adam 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 Emin Seyit.
Ben nerede?
Burada.
Ya bırak canım az ya. 1,5 kalp vurma bana. Neyse biz deathmatch'e kaldık. 5 son 5 kişi. İnşallah video çıkar.
Gel.
Çıkarsa
Bütün adamları da ben öldürüyorum. Bütün işi bana yaptırıyor.
ya bir yürü git. Benki senki hızlı oluyor değil mi? F3A'da.
Ha, çok hızlı oluyor ya.
Bir F3A'ya basılı tut bakayım. Mesela
Hiçbir şey olmuyor. Sadece dümdüz kaldı. Normal oyundaymış gibi.
o zaman Ali'nin gaming klavyesinde nasıl bir şey biliyor musun?
Nasıl?
Basıyor. Yani F3A'ya basılı tuttun mu durmadan bası. Yani hiç durma. Sen F3A'ya basılı tut, durmadan basıyor.
O da
İşte onun mouse'u. Yani senki, ben de senki öyle olsaydı iyi olurdu da.
Gel gel. Sandıklar yenilenmiş herhalde. Şuradaki sandıklarda bu sandık falan da alalım gel.
Burak beni beklersen o davul sandığı almayalım, tehlikeli. Neden biliyor musun?
Bir şey diyorum ya. Şimdi düşeceğiz, fail yapacağız.
Ha.
Bence yani.
Onu ancak İsmet RG yapar.
İsmet.
Türkiye'nin birinci en iyi oyuncusu.
MCSG'de. Tamam mı?
MCSG'de bütün serverlarda.
Hayır, MCSG'de.
Ya MCSG zaten
Hayır. Bir Var senin. Bana hepsi hiçbiri alınmamış bak.
Benim
Al.
Diamond
Bu alınmış. Diamond'ı çıkarsa da sana da Diamond Sword.
Soul. Ha iyi o zaman.
Ben full demirim. Sana bir göğüslük bulsak bitti. Oyun bizde. Aa, 4 kişi kaldı.
Ya zaten tam video çıktı.
Seni keserim. 4 5'e kalmış. İkisini de diğer kişi de kesin. Sonra tekrar oyun.
Eğer onlar da team olursa ne olur? Biz ikimiz en iyisi kalalım. Çünkü az önce de sen geçen
Şaka yaptım lan salak.
videoda nasıl almıştı? Diamond kılıç diye almıştık. İki tane taş kılıçtı.
İkimiz taş kılıçlıyız arkadaşlar. Zaten birinci bölümü izlerseniz öğrenirsiniz. Sonrası.
Yani biz anlatmayalım.
İçinizde kalsın, merakla izleyin.
Ama hadi ya of, bir kişi daha ölsün ya da biz keseceğiz, çaremiz yok.
Adam arayalım gel. Ortaya gel.
Ha, arkadaşlar biz MCSG neden video çekmiyoruz? Noob diye, noob olduğumuz için değil. Yani istesek MCSG de çekeriz. Benim bilgisayarım bok götürüyor. Yani iyi bilgisayar olsa Sinan'ınkini de söyleyeyim yani.
Tek senin Sinan'ınki.
Sinan'ınki hatta benimkinden daha beter. Benimki neyse idare eder de.
Yerde eşya var. Zincir göğüslük var galiba, yokmuş. Aa, altın göğüslük var.
Altın var.
Tek onu almaya çalışıyoruz yani ben seni.
Bir dur lan, beni koru, beni koru.
Ben seni koruyorum ya bir anda. Adam mesela, adam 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 arkanda arkanda.
Sıçayım ağzına.
İnandın mı? <laughs>
Oğlum ödümü kopardın lan.
Bakayım.
Neredesin? Kaybettim seni.
Şey, gemiye çıktım.
Ha öyle söyle.
Aa, alınmamış. Ama sadece şey var. Gel ya. Ben hala bu durumdan hala tamam, gel gel. Aa, baktım bak.
<laughs> Ben gemiye yeni çıkıyorum. Ama bana az önce nasıl vurdun lan? Bir vurdun.
Kaç kalbim gitti?
Çok ilerledim. Ama ha gel, gel buraya da girelim mi?
Yayla vurdu. Adam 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 adam.
Oğlum adamına da yeter lan.
Yemin ederim adam. Vallahi adam. Adam full demir.
Tamam keseriz. Diamond kılıçtır %80.
Oha, hack Seyit.
Kestik kestik kestik.
Arkada diğer kılıçlı geldi. Kaç. Oha, canı çok az.
GG.
Kaç kaç kaç.
Nereye doğru kaçalım?
Kaç bir yere adamı keselim. Göğsünü al, kılıcı al, kaçalım. Kaçalım yok, alalım.
Bir saniye.
Sadece 3 kalbim eksildi. Ben bir proyum.
Tamam. Video da çıktı. Ah.
Aa, burada spamla kaç, spamla kaç.
Burak. Burak.
Burak öldüm ya. Gel ya.
Video çıktı ki.
Ya tam çıktı da adam kes.
İzliyor musun?
Adam Diamond kılıcı alacak %80.
Abi ya Golden Apple yedi.
Bak Golden Apple'ım vardı.
Ben alacağım onu. Sırf senin için.
Dur hadi al.
Abi neyse.
Yayın var mı? Yayın varsa adam okla. Diyeceğim de adam.
Ok sponsor, ok sponsor ol.
Ya pointim o kadar var mı ki? Matrak kafa.
Mecit Allah için.
75. Ha oldum.
Oh be helal. Adam nerede?
Bir tane mi oldum?
5 tane.
Adam kes.
Yarıcan. Arkadaşlar bu videoyu koyalım. Gerçekten güzel videoda adam ama hack gibime geldi arkadaşlar ama hemen hack de demek istemiyorum. Ya makroydu ya hackti. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Son anda oyundan atıldım.
Ben de atıldım.